Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Son dönemin sevilen çiftlerinden olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinin yepyeni görüntülerini videomda sizlerle paylaşıyorum. Çiftin aşk iddiaları bitmek bilmiyor. Aslında birbirine çok yakıştıklarını düşünüyorum. Umarım sevgili haberlerini yakında alırız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet kalın.